Evet arkadaşlar, polinom konusuyla tekrar beraberiz. Karşılaşabileceğiniz bütün soru tiplerini bu videolarımızda sizler için 6-7 kaynağı tarayarak ve en son kendi yeni nesil sorularımla tamamlayacağız. Abone olmayan arkadaşlarımızın abone olarak kanalımızı desteklemesini bekliyorum. Başlayalım isterseniz. Polinom. Şimdi n doğal sayı olmak üzere A0, A1, A2 reel sayı. Px ifadesi fonksiyon gibi düşünün. A n x üzeri n, a n-1 x üzeri n-1 nokta nokta a0'a kadar ifadesine n'inci dereceden, yani x'in kuvveti her zaman ne olmalı? Doğal sayı olmalı. Doğal sayı değil ise polinom belirtmez. Katsayılar ne olması lazım? Katsayıların reel sayı olması lazım. O zaman bu ifadeye reel katsayılı x değişkenine bağlı polinom diyeceğiz. Şimdi buradaki A0, A1, AN bizim için şunlar polinomun terimlerinin katsayılarıdır. AN polinomun baş katsayısıdır. Yani en büyük dereceli terimin katsayısı bizim için baş katsayıdır. A0 da bizim için x'e bağlı olmayan, yani değişkene bağlı olmayan terim de sabit terimdir. Polinomlar P, Q, R gibi büyük harflerle gösterilir. Başlayalım isterseniz. Şimdi verilen Px ifadesi polinom belirttiğine göre diyor. Şimdi polinom belirtiyorsa o zaman x'in kuvveti, bütün x'lerin kuvveti doğal sayı olacak. Şimdi doğal sayı olması demek, bu x'in kuvvetine bakalım. N-4 sıfırdan büyük eşit. Doğal sayılar 0 ve 0'dan büyük sayılardı. Aynı zamanda 12 bölü n de yine ne olmalı? Doğal sayı olmalı. O zaman n sayımız gördüğünüz gibi 12'yi tam bölen sayılardan seçilmeli. Ve eksi 4 eşitliğin diğer tarafına atacak olursam n 4 ve 4'ten büyük. O zaman 12'yi bölen 4 ve 4'ten büyük sayılara bakalım. 4, 6 ve 12.
N'in alabileceği değerler toplamı sorulmuştu. N'in alabileceği değerler toplamı 22'dir. Veya n kaç farklı değer alır deseydi 3 farklı değer alır diyebilecektik. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Yine dikkat ederseniz 81 bölü n. Ne olmalı? Doğal sayı olmalı. N bölü 9 yine doğal sayı olmalı. Şimdi n bölü 9'un doğal sayı olması n'in 9 veya 9'un katları olduğunu gösteriyor. Burada da n'in 81'i bölmesi gerekiyor. O zaman n'in alabileceği değerler 9 olabilir. 27 olabilir. 81 olabilir. N'in alabileceği kaç farklı değer varmış? 3 farklı değer varmış. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Polinomunda, yani bu ifadenin bir polinom olduğunu söylüyor. En büyük dereceli terim. Derece kavramını daha anlatmadık ama derece x'in kuvveti en büyük olan bizim polinomun derecesini belirtir. Polinomun en büyük dereceli terimin derecesi 3'müş. Şimdi o zaman hocam burada x üzeri 4'lü ifade var. Demek ki şu ikisi birbirini götüren ifadeler olmalı. O zaman a çarpı x üzeri b artı 1 ile 5x üzeri 4 toplamının 0 olması gerekiyor. O zaman x üzeri 4 ortak parantezine alabileceğimiz şekilde olabilmesi için buradaki x'in kuvvetinin de 4 olması gerekiyor. Yani b'nin 3 olması lazım. Yani a x üzeri 4, 5x üzeri 4 0'a eşit olacak. X üzeri 4 parantezine aldığımız zaman yine bunun 0 olabilmesi için katsayısının 0 olması gerekiyor. O zaman a'nın da eksi 5 olması gerekiyor. Yani polinomumuz neymiş o zaman? Burası 0 ise 2x küp eksi 1'miş. Bize neyi sormuş? A eksi b'yi. Şimdi a eksi 5'ti, b 3'tü. O zaman bize eksi 8 sorulmuş. X yerine eksi 8 yazacak olursam negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. 8 2'nin küpüdür. Yani 2 üzeri 9 oldu. Bir tane de burada var. 10 oldu. Yani eksi 2 üzeri 10 eksi 1 bizim aradığımız sonuçtur. Devam edelim.
Sıradaki örneğimiz. Aşağıdaki ifadeleri hangileri gerçel katsayılı polinomdur diyor. Şimdi reel katsayılı. Şimdi katsayılarda sağlamayan sadece i'li ifadeler vardır. Yani katsayılara baktığınız zaman bakın bütün katsayılarımıza bakalım. 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Bunların her birisi reel sayıdır. O zaman katsayılarda i yok ise katsayılarda bozan bir şey yok demektir. Yani i dediğimiz ifade karmaşık sayılardaki i. <coughs> Devam edelim. Şimdi x'in kuvvetine bakalım. Eksi 2 doğal sayı. O zaman bu ifade polinom belirtir. Gelelim buraya. Biz buradaki ifadeyi şu şekilde yazabilir miyim? 1 bölü x demek x üzeri eksi 1 demek değil mi? Peki eksi 1 doğal sayı mıdır? Hayır değildir. O zaman bu ifade polinom belirtmez. 3 kök x'i şu şekilde yazabilir miyiz? Kökün derecesi sayının kuvvetinin paydasına yazılır. 1 bölü 2 doğal sayı mıdır? Değildir. O zaman bu ifade de polinom belirtmez. Yine aşağıdaki polinomda yine 1 bölü 2 x'in kuvveti 1 bölü 2 doğal sayı olmadığı için polinom belirtmez. Bakın kesirli ifadeler polinom belirtmez. Şimdi fonksiyon gibi düşünelim. Bu fonksiyon belirtmez. Payda da x'li terim varsa polinom belirtmez. Hocam nasıl? Şimdi polinom dediğimiz ifade reel sayılardan reel sayılara tanımlı demektir aslında. Yani bütün reel sayılar için tanımlı olmalı. Peki x 1 için payda ne olur? 0 olur. Yani tanımsız yapan bir değer olduğu için polinom belirtmez. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Kesirli ifadeler polinom belirtmezler. Payda da x olamaz. Devam edelim. Sıradaki ifade. X'in kuvveti 2. X'in kuvveti 1. İkisi de doğal sayı mı? Evet, doğal sayı. Katsayılarda i'li bir ifade var mı? Yok. O zaman bu ifade de yine bizim için polinom belirtir. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. İfadesi bir polinom belirttiğine göre polinom olduğunu söylüyor. Ama hocam burada x üzeri 1 bölü 3, burada x üzeri 1 bölü 2 var. Bunun polinom olabilmesi için demek ki bunların katsayılarının ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. Eğer a3 b de eksi 2 ise ifade ne olur? 3x eksi 2 olur. Bakın polinom olmamasını sağlayan, polinom olmasını bozan ifadelerin katsayılarını ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. A'yı sormuştu, bulduk. B'yi sormuştu, bulduk. Bir de polinomda 2 yazmamızı istiyor. Bu tarz ifadelerde aynı fonksiyon gibi düşüneceksiniz. Fonksiyonda ne yapıyorduk? Değişken yerine 2 yazmamızı istiyorsa o zaman x yerine götürüp 2 yazacağız.
Devam edelim. Sıradaki kısmımız. Şimdi bir polinomun derecesi der px ile gösterilir. Polinomda şimdi bunlar büyükten küçüğe doğru gittiğini düşünürsek bu polinomun derecesi ne olur o zaman? En büyüğü n olur. Şimdi aşağıdaki polinomların derecesini, baş katsayısını ve sabit terimini bulalım. Şimdi bakalım x'li ifadelere bakalım. En büyük kuvvet hangisinde? 7'de. O zaman derecesi 7. Bunu düzenlememiz gerekecek. 2 tane x kareli ifade var ama derecesinin 2 olduğunu biliyoruz. En büyük derece 3. En büyük derece 4. Yani sırayla yazılmak zorunda değil. Karışık da yazılabilir. Hocam bu polinom değil diye söyleyebilirsiniz hemen. Hocam payda da bilinmeyen var. Payda da bilinmeyen var. Ama polinomumuz neye bağlı? Bakın gençler, polinomumuz x'e bağlı. X'li ifadelere baktığımız zaman kuvveti doğal sayı olmayan var mı? Yok. X'in en büyük derecesi kaçtır? 1'dir. Bu polinomdur ve derecesi 1'dir. Yine aşağıdaki ifadede polinomumuz x'e bağlı bir polinom. Derecesi için sadece x'lerin kuvvetlerine bakacağız. O zaman en büyük derecesi 2. En büyük derece bakın şu ikisi x kareli, en büyük derece 2. Burada bunun yanında görünmeyen bir ne var? X üzeri 0 var. Yani bunun derecesi nedir? 0'dır. Baş katsayı. En büyük dereceli terimin katsayısıdır. Yani burada 3. Burada bakın ikisi de x kareli olduğu için x kare parantezini alırsam x karenin katsayısı 3 eksi kök 2 gelir. Hemen 3 diye atlamıyorsunuz. En büyük dereceli terimin katsayısı 3. En büyük dereceli terimin katsayısı 1. En büyük dereceli terimin katsayısı 1. En büyük dereceli terimin katsayısı kök y. En büyük derece ikisi de ortak. O zaman x kare parantezini alırsak 4 olur. En büyük dereceli terimin katsayısı 7. Sabit terim değişkene bağlı olmayan yani eksi 3 artı 3. 2 tane var. X'e bağlı olmayan iki terim var. İkisini de birlikte düşünmeniz lazım. Yani 5 eksi kök 2 bu polinomun sabit terimidir. Sabit terim eksi 5. Sabit terim polinom x'e bağlı olduğu için x'e bağlı olmayan yani şuranın tamamı 1 bölü y eksi 2 sabit terimdir. Burada y sabit terimdir. Burada 4 sabit terimdir. Burada 7 sabit terimdir. Devam edelim.
Evet, sıradaki ifademize bakalım. İfadesi polinom belirttiğine göre bakın fonksiyon tipindeki bütün soruları polinom şekline çevirebilir. Polinom fonksiyon şeklinde soru gelebilir. Şimdi bir fonksiyonda x yerine x küp yazdığımız zaman bütün x'leri düşündüğünüzde bütün x'lerin kuvvetleri 3 ve 3'ün katı olmalı. Ama hocam burada 2 ve 1 var. Polinomda x yerine x küp yazarsam hiç x kareli ve x'li terim gelir mi? Gelmez. O zaman a'nın 3, a 3 ise b'nin de 3 olması gerekiyor. Polinomumuzu tekrar yazalım. Bakalım ne oluyor? A 3'tü, 5x küp. A ile b'nin çarpımı 9. Aslında polinomumuz neymiş? X küp yerine x yazacak olursak polinomumuzu 5x artı 9 olarak bulmuş oluruz. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. İfadesi bir polinom belirttiğine göre. Şimdi bakın. Şurada ortak olan ne var? X kare var değil mi? Ben tekrar yazmak istiyorum. A eksi 1 x üzeri 4 b küp bx küp eksi ax kare artı b eksi 1x artı a eksi 4. Ne demiştik? Polinomu bir kere x kare ile çarptığımı biliyor muyum? Polinomu x kare ile çarpıyorsam hiç x'li ve sabit terimle karşılaşır mıyım? Karşılaşmam. En küçük terimi x kareli olur en azından. O zaman buradan b'nin 1 ve a'nın 4 olduğunu buluruz. Tekrar yazmak istiyorum. Bilinmeyenleri götürüp yerine yazalım. 3 x üzeri 4 b1'di. X küp a 4'tü. Eksi 4 x kare. Eğer polinomu isteseydi ileride göreceğiz, polinom bölmesiyle px polinomuna ulaşabilirdik ama bizden ne isteniyor? A ile B çarpımı isteniyor. A ve B çarpımı kaçtır? 4'tür diyebiliriz. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Polinomlarda değer bulma. Aynı fonksiyonlardaki gibi yapıyoruz. Şimdi P1 isteniyor. O zaman x yerine polinomumuzda 1 yazacak olursak 1'in küpü 1, 1'in karesi 1. O zaman eksi 2 olarak bulmuş oluruz. Polinomda x yerine 2 yazmamızı istiyor. Polinomda x yerine 2 yazacak olursam 2'nin küpü eksi 3 çarpı 2'nin karesi. Yani 8 eksi 12'den eksi 4 buluruz. Polinomda 3 yazmamızı istiyor. Polinomda x yerine 3 yazacak olursam 3'ün küpü eksi 3 çarpı 3'ün karesi. Bunun da 0 olduğunu buluruz. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz.
P3 isteniyor. Yani içerinin 2x eksi 1'in 3'e eşit olmasını istiyor. O zaman x'in kaç olması gerekiyor? 2. O zaman verilen polinomda x yerine 2 yazacak olursak, x yerine 2 yazılırsa P3'e ulaşmış oluruz. Şimdi sol tarafta 2 yazdıysak sağ tarafta da 2 yazacağız. Bütün x'ler yerine 2 yazıyoruz. O zaman bizden istenilen P3'ün 7 olduğunu buluruz. Bir de 2x eksi 1'in eksi 3'e eşit olmasını istemiş. O zaman buradan da x'in eksi 1 olması gerektiğini görürüz. Şimdi x yerine eksi 1 yazacak olursak hem sol tarafta hem sağ tarafta x yerine bütün x'ler yerine eksi 1 yazacak olursak p eksi 3'ü bulmuş oluruz. 1, 1, 5 o da kaçtır bizim için? Yine 7'dir. Devam edelim. Şimdi aynı tip soru. Px artı 1 istiyor. Yani o zaman x yerine götüreceğiz. Bütün x'ler yerine x artı 1 yazacağız. Polinomdaki x yerine x artı 1 yazdım. Şimdi sağ taraftaki x yerine de x artı 1 yazıyorum. O zaman px artı 1 polinomumuzu karesini alıyorum. X kare artı 2x artı 1. Artı 1 ile eksi 3'ün toplamı eksi 2'dir. X artı 2 istiyor. X gördüğüm yere x artı 2. Bütün x'ler yerine x artı 2 yazacak olursak x artı 2'nin karesi eksi 3. Yani px artı 2 polinomumuz karesini alıyorum. X kare artı 4x artı 1 bulunmuş olur. Evet. Sıradaki sorumuz yine aynı tip soru. X eksi 3'ten x'e istiyor. O zaman x gördüğümüz yere x artı 3 yazılırsa x gördüğümüz yere bakın şimdi bütün x'ler yerine x artı 3 yazıyoruz. Şunlar birbirini götürdü. Bizden istenilen ifade karşımıza çıktı. 5'i parantez içerisine dağıtırsak 5x artı 15 eksi 3'ten artı 12'ye. X yerine ne yazarsam 2x artı 1 gelir. X yerine 2x artı 4 yazılacak olursa bütün x'ler yerine 2x artı 4 yazıyorum.
Bakın 4 ile eksi 3 toplanırsa 2x artı 1 olur. Zaten 2x artı 1 istiyordu. Dağıtalım 5'i parantez içerisine, artı 17 olarak bulmuş oluruz. Şimdi polinomlarda sabit polinom ve sıfır polinom karşımıza çıkacak. Sabit polinom x'li ifadenin bulunmadığı polinomlardır. Burada herhangi bir sabit sayı gibi düşünün. Yalnız bu sabit sayı sıfırdan farklı olması gerekiyor. Çünkü sıfır olması durumu sıfır polinom demektir. Sabit polinomun derecesi sıfırdır ama sıfır polinomun derecesi yoktur. Neden derecesi yoktur? Şimdi sıfırın yanında x mi var? X kare mi var? X küp mü var? Biz bunu bilemeyiz. Şimdi sıfırın yanında x olsaydı derecesine 1 diyecektik. 2 olsaydı 2 diyecektik. 3 olsaydı 3 diyecektik. Gördüğünüz gibi dereceyi tahmin edemiyoruz. Sıfır polinomun derecesi yoktur. Şimdi örneğimize başlayalım. Sabit polinomda ne dedik? X'li terim olamaz dedik. O zaman x'li terimlerin katsayılarını sıfıra eşitleyelim. O zaman a'nın eksi 1, a artı b eksi 3'ün de yine 0 olduğunu, o zaman b'nin de 4 olduğunu söyleyebiliriz. A ve b'ye ulaşmış olduk. O zaman px polinomumuz a ve b yerine değerlerini yazarsam a çarpı b eksi 4 ile eksi 2'nin toplamı eksi 6'dır. Polinom eksi 6'ya eşit. 2 de yazsam eksi 6 çıkar. 27 de yazsam eksi 6 bulunmuş olur. Devam edelim. Diğer sorumuzda sıfır polinomu olduğunu söylüyor. Yani ifade sıfıra eşit. Hem bu sıfır, hem bu sıfır, hem de bu sıfır olacak. Yani 3a artı 6 sıfıra eşit. B eksi 4 sıfıra eşit. ABC toplamı sıfıra eşit. O zaman buradan a'nın eksi 2 olduğunu bulduk. B'nin 4 olduğunu bulduk. Üçünün toplamının 0 olabilmesi için C de eksi 6'dır. Bize sorulan ifade A eksi B artı C. A eksi 2 idi. B 4'tü. C de eksi 6 idi. Yani bizden istenilen ifadenin eksi 12 olduğunu buluruz. Tabi yanlış yazdık. Biz bunu artı gördük C'yi yazarken. Onu hemen düzeltelim. Eksi 2 ile 4'ün toplamı 2. O zaman C'nin eksi 2 olması gerekiyor. O zaman eksi 8'dir. Devam edelim. Şimdi P, X, Y şeklindeki polinomlara iki değişkenli polinom denir. Bakın değişken sayısı 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. Soruya göre değişir. O zaman böyle bir polinomun bizim için x ve y değişkenlerine bağlı reel katsayılı bir polinom olduğunu değerlendirmiş olacağız. Şimdi x, y, o zaman hem x hem y değişkenine bağlı. Şimdi birincisi x değil miydi? İkincisi de y'ydi. Yani bize aslında diyor ki x yerine 1, y yerine eksi 2 yaz demek istiyor. O zaman P1,2 polinomumuz, x yerine 1 yazıyorduk. Y yerine eksi 2 yazıyorduk. 1'in küpü 1, eksi 2'nin karesi 4, eksi eksinin çarpımı artı. O zaman bizden istenilen ifadenin 10'a eşit olduğunu buluruz. Diğer sorumuzda da x yerine 2, y yerine 3 yazdığımız zaman polinomun 10'a eşit olduğunu söylüyor. Şimdi x yerine 2, y yerine 3 yazalım. 10'a eşitleyelim. 9, 4 daha 13, 13 eksi 1, 12 artı m 10'a eşit. O zaman m değerinin eksi 2 olması gerekiyor. Şimdi iki değişken var ise dereceyi nasıl buluruz? Şimdi bakalım. Her bir terimi ayrı değerlendireceğiz. Her bir terimi. Hem x hem y'ye bakıyoruz. Burada y yok. Bunun x'in kuvveti 2. Burada x yok. 3. Burada hem x hem y var. İkisinin toplamı 6. Burada x de yok, y de yok. Yani 0'dır. O zaman bu polinomumuzun hem x hem y değişkenine bağlı bu polinomun derecesi en büyük olan 6'dır. Diğer sorumuz benzer bir soru. Bununki 7. Bununki 8. Bununki 9. Hocam bununki 10. Ama x ve y'ye bağlı. Bu z üzeri 10. Yani x ve y'ye bağlı değil. O zaman bu polinomun derecesi bizim için 9'dur. Sabit terimi x ve y'ye yani değişkenlere bağlı olmayan ifadenin tamamı da bizim için sabit terimidir. Sıradaki örneğimiz polinomun derecesi 5 olduğuna göre diyor. Şimdi polinom derecesi 5 olsa n yerine 6 yazsam 10 olur. Olmadı. Demek ki burası 5'e eşitmiş. Buranın 5 olabilmesi için n'in kaç olması lazım? 1. N yerine götürüp 1 yazıyorum. 2 x üzeri 5. N yerine 1 yazarsam sayı üzeri 0 1. Yani orada 3 artı 5 oldu. Düzenleyelim. Yani 2 tane sabit var. Toplanabiliyor. O zaman bu polinomun derecesi soruda belirttiği gibi 5. Baş katsayı 2 ve sabit terimi x'e bağlı olmayan 8'dir. Polinomun derecesi 5 olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı diyor. Gördüğünüz gibi n'in alabileceği değer bir tane, o da kaçtır? 1'dir. Devam edelim.